Kendimi yapayalnız ve çaresiz hissederken bir anda karşımda her şeyiyle kusursuz olan sen çıktın karşıma. Seni ilk gördüğüm gün dünyaya yeniden doğmuş gibiydim. Sen hayallerimdeki prenses. Beni hayata bağlayan tek çaremdin. Seni sevmek için büyük bir güç beni sana çekiyordu. Seni deliler gibi sevmek ve yüreğimdeki o derin boşluğu senle doldurmak en büyük arzumdu. Yediğim yemekte, içtiğim sigarada, aldığım nefeste, konuştuğum her cümlede senin ismini sayıklıyordum. Sana olan sevdamı seninle paylaşmalıydım. Benim seni sevdiğim kadar kimsenin sevmeyeceğini ispatlamalıydım sana ama sen yoktun. Günlerce tekrar seni görebilme umuduyla yaşadım. Sana olan aşkımı gözlerimle anlatmalıydım ve başardım. Sana olan sevgimi zor da olsa gözlerinin içine baka baka küçük bir kağıt parçasına seni seviyorum diye yazabildim. O anki duygularımı ne ben anlatayım ne de sen sor, ne de sen sor, ne de sen sor. Yıllardır aradığım ama bulamadığım o heyecanı sen hissettirmiştin bana. Çünkü seni seviyordum. Seni tanımadan önceki hayatıma kocaman bir çizgi çekmiştim. Benim için önemli olan senden sonraki zamandı. Seni mutlu edebilmek, sana layık olabilmek için yaşantımı yeni bir sayfayla, senli ve sensizliğin olmadığı bir yol çizmiştim artık. Sensizliğin adı bile korkutuyordu beni. Yüreğim ürperiyordu. Onun için sensizliğin hayalini bile kurmak istemiyorum. Yıllardır yalnızlık çeken ben artık yalnız kalmak, bulduğum aşkı kaybetmek istemiyordum. Gidişin çok koydu inan bana. Anladım ki senden başkası yalanmış. O son kelimen, yüreğimi dev bir yanardağa çeviren, yollarımızı, kollarımızı ayıran, beni hayattan, yaşamaktan usandıran son vedan. Oysa delice bir tutkuyla seviyordum seni. Neydi seni benden uzaklaştıran söylesene. Karşımda olsan da kan kırmızısı gözlerimi, gel, ne olursun gel diyen ellerimin titreyişini, her dinlediğim aşk dolu şarkılarda gözyaşlarımın akışını görmeni isterdim. Sana bu kadar bağlı olan bu delikanlıyı ne halde bıraktığını, gün gün eriyişimi, kısacası geride bıraktığın eseri görmeni isterdim. Şu an senden kalan kolyen var elimde, senden geriye kalan son bir hatıra.
Tek tesellim boynundan aldığım bu kolye oldu. Sen yokken bu kolyenle avuttum kendimi. Sen yokken, kokunu ciğerime çekemezken, sıcaklığını hissedemezken, seni sevdiğimi gözlerinin içine baka baka söyleyemezken, içimdeki bu feryadı, bu isyanı karanlık odamda korkunç gözyaşlarımla kolyene içimi döküyordum. Seni düşünmekten alamıyorum kendimi. Seni kaybetmeyi kabullenemiyorum. Ne yani? Şimdi ben senin için hiçbir anlam ifade etmiyor muyum? Artık senin için yok muyum? Bunları düşündükçe ölüme her an daha yakın oluyorum. Bunu hissediyorum. Bana dönmen için, beni sevmen için yalvarmayacağım sana. Ama bunu da unutma ki insanlar sevenlerini kaybettikleri zaman değerlerini anlıyorlar. Tek bir dileğim var Yüce Rabbimden. Yeter ki sen mutlu ol. Ben boynuma eğer yine ölüme koşarım. Bu içimdeki aşkı sensiz de yaşarım, sensiz de yaşarım, sensiz de yaşarım, sensiz de yaşarım. Sensizliğin derdiyle yıkılmış bedenim her yerde senin hayalini kuruyor. Senin beni sevmediğini bile bile. Sevilmediğimi bildiğim halde neden seni sevdiğimin sorusuna bir türlü cevap bulamıyorum. Cevap bulamadıkça sensizliğin içinde boğuluyorum. Yüreğim ille de sen derken yüreğime senin yokluğunu kabullendiremiyorum. Oysa seni delice bir tutkuyla seviyordum. Karanlık odamdaki sensizlik içimi karartıyor. Uykularım kabuslar içinde geçerken kim bilir sen hangi duygular içindesin. Yalnızlık, sen yalnızlığı bilemezsin. Çaresizlik, sen çaresizliği bilemezsin. Sevmek, sen hiç sevmedin ki. Sevip de sevilmediğinin ne kadar korkunç bir duygu olduğunu anlayamazsın ki. Çünkü sen taş kalplinin birisin. Elbet bir gün benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın. Yaşadıkça da ben geleceğim aklına. O zaman benim çektiklerimi, kabus dolu günlerimi, severken sevilmemenin ne demek olduğunu o zaman anlayacaksın. Bu fani dünyada yaşayan bir ölüyüm sanki. Beni bırakıp gidişin, soğuk tavırların, o korkunç sözlerin aklıma geldikçe yaşamak ne kelime, ölümden bile nefret ediyorum. Kadermiş. Bu ne biçim kader be? Kader sensizlikse, senden ayrılmaksa, her gece yokluğuna ağlamaksa ben bu kadere, ben bu adalete isyan ederim be güzelim. İsyanım sana değil, isyanım sensizliğe, sensiz geçen ömrüme. Şu an oturmuş en sevdiğin şarkıyı dinliyorum ve dilimde mırıldandığım sadece şu sözleri var. Bir kere de bana ihtiyacın olsun, bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz, sevgiden anlamaz bu taş kalbin.
Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz mı taş kalbim? Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz mı taş kalbim? Bir kere de, bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de, bir alo de gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden, ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz mı? Sevgiden anlamaz mı? Anlamaz mı taş kalbim? O güzel gözlerin hep gülsün, ağlama. Beni sev istersen sevmeden anla. Seni al götür benden yoksun zaten. Ben seni bulurum neredeyse. Bir kere de bana ihtiyacın ol.